Bununla mı oyuncağını yapmışlar dediğinizi duyar gibiyim. Evet, birebir gerçeğe yakın pilli çalışan yeni testere getirdik. Testere o kadar gerçekçi ki birebir testere sesi çıkarmakta ve aynı zamanda tuşuna bastığımızda ucundaki dişleri dönmektedir. Yani gerçekten harika bir oyuncaklar yapmışlar. Şöyle yakın plandan çekeyim. Ve hemen sizlere nasıl çalıştığına dair hemen bir tanıtım videosu da yapalım. Şimdi gövdesindeki tuşa basıyoruz ve kolunu çektiğimizde gerçek testere sesiyle çalışmaktadır. Ve aynı şekilde testerenin şu ucundaki tuşa basılı tuttuğumuzda dişleri hareket etmektedir. Şuna bakar mısınız? Birebir gerçek testere üretmişler. Ucundaki dönen dişleri çocuğunuzun hiçbir şekilde canını acıtmayacaktır. Şöyle bizzat da gösteriyorum. Şu testerenin tutma kulbu, tutma yerleri ve aynı zamanda şu çekme koluyla çalışan aparatı birebir gerçeğe yakın testere. Yaklaşık ortalama kırk beş santim boyutunda olan bu pilli testeremiz şu anda kargo ücretsiz sadece bin T L diyoruz. Detaylı video ve siparişler için mesaj atmanız yeterlidir.